26 Ahkam-ı İslamiye'nin hepsi Kur'an-ı Kerim'den çıkmaktadır. Kur'an-ı Kerim bütün peygamberlere Salavatullahi aleyhim gönderilmiş olan bütün kitaplardaki ahkamı ve daha fazlasını kendisinde toplamaktadır. Gözleri kör, ilimleri az, akılları kısa olanlar bunu göremez. Kur'an-ı Kerim'deki bu ahkam üç kısımdır. Birinci kısım ahkamı ilm ve akıl sahibi ibareti nas ile ve işâret-i nas ile ve delaleti nas ile ve mazmuni nas ile ve iltizamı nas ile ve iktizai nas ile kolayca anlayabilir. Yani her ayeti kelimede ibaret, delalet, işaret, iltizam, iktiza ve tazammün bakımından çeşitli manalar ve hükümler vardır. Nas, manaları açık ve meydanda olan ayet-i kerimelere ve hadis-i şeriflere denir. Kur'an-ı Kerim'deki ahkamdan ikinci kısmı açıkça anlaşılmaz. İctihad ve istimbat yoluyla meydana çıkarılabilir. Ahkâm-ı de, eshab-ı kiramdan biri peygamberimize sallallahu aleyhi ve sellem uymayabilirdi. Fakat bu ahkam peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem zamanında hatalı ve şüpheli olamazdı. Çünkü Cebrail aleyhisselam gelerek yanlış olan içtihatlar Allahü Teala tarafından hemen düzeltilir. Hak ile batıl birbirinden hemen ayrılırdı. Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem ahirete teşrifinden sonra meydana çıkarılan ahkam ise böyle olmayıp doğru ile yanlış içtihatlar karışık kaldı. Bundan dolayıdır ki vahiy zamanında içtihat olunan ahkamı hem yapmak hem de inanmak lazımdır peygamberimizden sonra içtihad olunan ahkamı da yapmak lazım ise de, icma hasıl olmayan içtihatlarda şüphe etmek, imanı gidermez. Bu husus, mektubatın ikinci cilt, 36. mektup sonunda da yazılıdır. kuran ı Kerim'de bulunan ahkamdan üçüncü kısmı, o kadar derin ve gizlidir ki, bunları anlayıp çıkarmaya insan gücü yetişemiyor. Bunlar Allahü Teala tarafından bildirilmedikçe anlaşılamaz. Bu da ancak peygamberimize sallallahu aleyhi ve sellem gösterilmiş, bildirilmiştir. Başkasına bildirilmez. Bu ahkam da Kur'an-ı Kerim'den çıkarılıyor ise de peygamber sallallahu aleyhi ve sellem tarafından açıklanmış olduklarından bunlara sünnet denir. Birinci ve üçüncü kısım ahkamda kimse peygamberden sallallahu aleyhi ve sellem ayrılamaz. Bütün Müslümanların bunlara inanması ve tabi olması lazımdır. Ahkamı ı ise her müçtehidin kendi çıkardığı hükme tabi olması lazımdır. Başka müçtehidlerin ahkamına tabi olamaz. Bir müçtehid başka müçtehide içtihadından dolayı yanıldı, doğru yoldan ayrıldı diyemez. Zira her müçtehi kendi içtihadı haktır ve doğrudur. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem uzak memleketlere gönderdiği eshab-ı kirama karşılaşacakları meselelerde Kur'an-ı Kerim'in hükmü ile hareket etmelerini Kur'an-ı Kerim'de bulamazlar ise hadis i şeriflerde aramalarını, burada da bulamazlar ise, kendi rey ve içtihatlarıyla amel etmelerine emir buyururdu. Kendilerinden daha alim, daha yüksek olsalar bile, başkalarının fikir ve içtihatlarına tabi olmaktan men ederdi. Hiçbir müçtehit ve eshab-ı kiramdan hiçbirisi, radıyallahu teâlâ anhü başkalarının içtihatlarına bozuk demedi kendilerine uymayanlara fasık ve sapık gibi kötü şeyler söylemedi. Eshab-ı Kiram'dan radıyallahu teala sonra gelen müçtehitlerin en büyüğü İmam-ı Azam Ebu Hanife'dir radıyallahu anh. Bu büyük imam her hareketinde vera ve takva üzereydi. Her işinde peygamberimize sallallahu aleyhi ve sellem tam manasıyla tabi idi. İctihad ve istimbatta öyle yüksek bir dereceye ulaşmıştı ki buraya kimse varamadı. Kendisinden daha önceleri daha alim ve daha yüksek kimseler geldiyse de onların zamanında sapıtmalar yayılmamış olduğundan doğruyu ayıracak miyarlar hazırlamamışlar diğer daha kıymetli işlerle uğraşmışlardır. İmam-ı Şafii Hazretleri İmam-ı Azam'ın içtihadının inceliğinden az bir şey anlayabildiği içindir ki bütün müçtehitler İmam-ı Azam Ebu Hanife'nin çocuklarıdır, demiştir. İsa aleyhisselam kıyamete yakın bir zamanda gökten inerek Muhammed aleyhisselam'ın dinine göre hareket edecek ve Kur'an-ı Kerim'den ahkam çıkaracaktır. İslam büyüklerinden İmam Muhammed Parisa Hazretleri buyuruyor ki İsa Aleyhisselam gibi büyük bir peygamberin içtihad ile çıkaracağı bütün ahkam Hanefi mezhebindeki ahkama benzeyecek yani İmam-ı Azam'ın içtihadına uygun olacaktır. Bu da İmam-ı Azam'ın radyallahu an içtihadının ne kadar çok isabetli ve doğru olduğunu bildiriyor. Evliya, kalp gözleriyle Hanefi mezhebini, büyük deniz gibi diğer mezhepleri, ufak dereler, ırmaklar gibi görmüş olduklarını söylemişlerdir. İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretleri, içtihadında da sünnete tabi olmakta, herkesten ileri gitmiş, mürsel hadisleri bile Müsned hadisler gibi senet olarak almıştır ve eshab-ı kiramın sözlerini kendi görüşlerinin buluşlarının üstünde tutmuştur. Onların peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem yanında sohbetinde bulunmak şerefiyle kazandıkları derecelerin büyüklüğünü herkesten daha iyi anlamıştır. Diğer hiçbir müçtehit böyle yapamamıştır. İmam-ı Azam için kendi görüşüyle ahkam çıkarıp Kur'an-ı Kerime ve hadis-i şeriflere bağlı kalmamıştır diyenler yeryüzünde asırlardan beri ibadet etmekte olan milyonlarca Müslümanı yanlış ve uydurma yolda bulundurmakla ve hatta Müslümanlıktan ayrı kalmakla lekelemiş oluyor. Bunu ise ya kendi cehillerini de bilmeyen kara kafalı cahiller yahut dini İslam'ı yıkmak, bozguna uğratmak isteyen İslam düşmanları zındıklar söyler. Birkaç cahil, birkaç zındık, birkaç hadis ezberleyip ahkâm-ı İslamiyeyi bu kadarcık sanarak işitmedikleri ve bilmedikleri hükümleri inkar ediyor. Evet, bir kaya kovuğunda ilişmiş kalmış bir böcek, yerleri ve gökleri, bu delikten ibaret sanır. Ehli sünnetin reisi, fıkhın kurucusu İmam-ı Azam Ebu Hanife'dir. Rahmetullahi Teala aleyh. Bütün dünyada tatbik olunan ahkâm-ı dörtte üçü onundur. Kalan dörtte birinde de ortaktır. İslamiyette ev sahibi, aile reisi odur. Bütün diğer müçtehitler onun çocuklarıdır. Bir müçtehidin çıkardığı ahkamın hepsine mezhep denir. Ehli sünnetin yüzlerce mezhebinden bugün dört imamın mezhebi kitaplara geçmiş olup diğerleri kısmen unutulmuştur. Bu dört imamın isimleri ve vefat tarihleri. Ebu Hanife 150, Malik bin Enes Esbahi 179. Muhammed Şafii 204 ve Ahmet bin Hanbel 241'dir. Müçtehit olmayanların bütün hareketlerinde ve ibadetlerinde bu dört mezhepten birinde bulunması lazımdır. Demek ki Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem yolu Kur'an-ı Kerim ile ve hadis-i şerifler ile yani sünnet ile ve müçtehitlerin içtihatlarıyla gösterilen yoldur. Bu üç vesikadan başka bir de icmai ümmet vardır ki eshab-ı kiramın ve tabiinin söz birliği olduğu İbn Abidin de haps bahsinde yazılıdır. Yani gördükleri ve işittikleri zaman hiç birisinin red ve inkar etmediği şeylerdir. Şiilerin Minhajus Salihin kitabında ölmüş olana tabi olmak caiz değildir demeleri doğru değildir. Dini İslam bu dört vesika ile bizlere gelmiştir. Bu dört vesikaya edille-i şerîye denir. Bunların dışında kalan her şey bid'attir, zındıklıktır ve dinsizliktir. Tasavvuf büyüklerinin kalplerine gelen ilhamlar, keşfler ahkam-ı İslamiye için senet ve vesika olamaz. Keşflerin, ilhamların doğru olup olmadığı İslamiyete uygun olup olmamaları ile anlaşılır. Tasavvufun vilayetin yüksek tabakalarında bulunan evliya da ilmi olmayan aşağı derecelerdeki Müslümanlar gibi bir müçtehide tabi olmak mecburiyetindedir. Bistami, Cüneyt, Celaleddin Rumi ve Muhiddin Arabi gibi evliya herkes gibi bir mezhebe tabi olarak yükselmişlerdir. Ahkâm-ı İslamiye'ye yapışmak, bir ağaç dikmek gibidir. Evliyaya hasıl olan ilmler, marifetler, keşfler, tecelliler, aşk-ı ilahi ve muhabbet-i bu ağacın meyveleri gibidir. Evet, ağaç dikmekten maksat, meyve elde etmektir. Fakat, meyve kazanmak için, ağaç dikmek şarttır. Yani, İman olmazsa ve ahkâm-ı İslamiye yapılmazsa tasavvuf ve evliyalık hasıl olamaz. Böyle iddiada bulunanlar zındıktır, dinsizdir. Böyle kimselerden arslandan kaçmaktan daha çok kaçmalıdır. Arslan insanın yalnız canını alır. Bunlar ise dinini ve imanını alır. Merecül Bahreyn'de Ahmet Zerruk'tan alarak diyor ki, İmam Malik rahmetullahi teala aleyh fıkıh öğrenmeyip tasavvuf ile uğraşan dinden çıkar zındık olur. Fıkıh öğrenip tasavvuftan haberi olmayan bidat sahibi yani sapık olur. Her ikisini edinen hakikate varır buyurdu. Fıkhı doğru öğrenen ve tasavvufun zevkini alan kamil insan olur. Tasavvuf büyüklerinin hepsi kemale gelmeden önce bir fıkıh aliminin mezhebindeydi. Tasavvufcunun mezhebi yoktur demek mezheplerin hepsini bilir, hepsini gözetir, evlâ olanı, ihtiyatlı olanı yapar demektir. Cüneyd-i Bağdadi Süfyan-ı Sevri'nin mezhebindeydi. Abdülkadir Geylani idi. Ebu Bekr Şibli, Maliki idi. İmam Rabbani ve Ceriri Hanefi idi. Harisi Muhasibi Şafii idi. Kandesallahu Teala